Merhaba YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte yine çok lezzetli bir tarif paylaşacağım. Evde çiğ köfte nasıl yapılır bu tarifimi paylaşacağım. Şimdi sizleri daha fazla sıkmadan hemen çiğ köftemin yapımına geçmek istiyorum. Çiğ köftemin yapımı için öncelikle esmer bulgur kullanıyorum. Esmer bulgurumun dört su bardağını şöyle bir yoğurma kabımın içerisine alıyorum ve kaynamış dört iki su bardağı su ile birlikte bulgurumu ıslatıyorum. Bir su bardağı daha ilave edeceğim. Hemen bir kaşık yardımıyla da karıştıracağım. Şöyle bulgurlarımı ıslattım. Kapağını kapatıp bir beş altı dakika kadar dinlendireceğim ve daha sonra diğer malzemelerini ekleyerek yoğurmaya, yoğurma işlemine başlayacağım. Bulgurumu ıslatıp beş altı dakika kadar dinlendirdikten sonra şimdi içerisine bir adet soğanımı rendeledim ve suyunu elimin içerisinde iyice sıkarak, e, içerisine ekledim. Mutlaka suyunu çok iyi sıkmanız gerekiyor ama bu aşama çok önemli. Ve şimdi diğer malzemelerini ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı biber salçası koyuyorum. Ve yine bir yemek kaşığı kadar da domates salçası kullanıyorum. Biber salçası mutlaka olması gerekiyor. Çok yakışıyor gerçekten de içine. Ve diğer baharatlarını ekliyorum. Ve baharatlardan bir yemek kaşığı isot kullanıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu kadar isotumu ilave ediyorum. Ve bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Şu şekilde pul biberimi de ekliyorum. Ve bir yemek kaşığı da, e, sumak kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da toz kırmızı biber kullanıyorum.
Ve koku alma
Bir çay kaşığı, hemen çay kaşığımı da alıyorum. Bir çay kaşığı kadar karabiber
duyularıyla.
ve bir çay kaşığı kadar kimyon. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağımı ilave ediyorum hemen. Tuzunu ve nar ekşisini ilave edeceğim. Şöyle bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Hemen nar ekşisini de çay bardağına doldurup onu da ekleyeceğim. O da yine yarım çay bardağı kadar kullanıyorum. Ve son olarak nar ekşisini ilave ediyorum. Makinem ile birlikte yoğurmaya başlıyorum. Dilerseniz elinizle de yoğurabilirsiniz tabii ki de ama uzun bir süre yoğurmanız gerekiyor. Tamamen böyle yumuşaması için.
En sonunda e, toparlanmaya başladığı zaman da iki adet ya da bir adet domatesin rendesini ilave edeceğim. Kıvamına göre ilave edeceğim. Gerek duyma. Ve şimdi makinemin içerisinde bir süre yoğurduktan sonra şimdi bir adet domatesin rendesini içerisine ilave ediyorum. Biraz da bu şekilde yoğuracağım. Şimdi tam kıvam alacak, kapatacağım. Hemen yoğurmaya devam edeceğim. Ve şimdi çiğ köftemi tamamen yoğurdum. Kıvam aldı. Tam istediğim kıvamda oldu. Şöyle elime bir tane eldiven takıyorum. Bunu yaparken mutlaka eldiven kullanmanızı tavsiye ediyorum ki daha pürüzsüz, daha güzel bir çiğ köfte hazırlamış olun diye. Ve ayrı bir kasenin içerisine de biraz sıvı yağ alıyorum. Ellerim yine sıvı yağ alıyorum. Şöyle hemen çiğ köftemden bir parça alıyorum. Bu sıvı yağlama işlemini mutlaka bir iki çiğ köfte arasında yapın her defasında ve bu şekilde çiğ köftem hazır olmuş oluyor. Kıvamını da şöyle bakın yakından göstereyim. Gerçekten dışarıda satılanlar gibi harika bir biçimde oluyor. Ve servis tabağıma güzelce dizeceğim. En son olarak da yine sizlerle paylaşacağım. Şöyle bakın tekrar yakından göstereyim. Ortasına nar ekşisi koyarak servis edeceğim. Sizler de dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. O zaman şimdiden sizlerin de ellerine sağlık diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olup diğer tariflerimden de faydalanmayı unutmayın.